Öncelikle e, bu kardeşlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Ailelerine ve aziz milletimize başsağlığı dileklerimi ben de ifade ediyorum. Ben de şu anda yangın bölgesindeyim. Bir haftadır e, Türkiye yangınlarının üçte ikisinin olduğu İzmir bölgesindeyim. Pazar gününden beri bugün üçüncü, dördüncü günüm. E, Manisa ve Pazar, e, şey, İzmir'deki tüm ve yangın süreçleri takip ediyorum. Geldiğimiz nokta şu anda bu acı haberi de e, Manisa Akhisar'da e, canlı yayındayken aldım. Önce ciğerlerimiz yanıyor. Doğru, tabi tarif edilebilecek bir durum değil. Ama canımızı yakan, ölümler canımızı yakıyor, üzüyor. Ancak canımızı yakan şu, Türkiye'de bu yangınların yüzde doksanı insan faktörlü çıkıyor. Küresel ısınma, iklim değişikliği tabii ki etken ama önce millet olarak biraz kendimize silkinip gelmemiz lazım. Ve Adalet Bakanımızdan özel istirhamımdır. Türkiye'de ormanlarda kasıtlı yangın çıkartanlar Türk Ceza Kanunu'na göre on yılla yargılanıyor. Bunu asla kabul etmiyoruz. Bak on vatan evladı yandı.
Evet.
Şehit oldu. İdamla yargılanmalı. Daha, daha radikal bir şey söylüyor. Bunun hukuken mümkün değil ama içim yandığı için söylüyorum. Yangını kasıtlı yakan kişi mahkeme kararıyla tespit edildikten sonra helikopterle yangının içine atılmalı. Bu kadar radikal bir cümle kullanıyorum. Hukuken mümkün olmadığını da biliyorum. Yani kasıtlı yangın yakana müsamaha gösterilmemeli. Birinci veri bu. Şu anda Eskişehir'de inşallah arkası gelmez. Bakan Bey doğru diyor. Tarif edilmez bir sezondan ve yangın sürecinden geçiyoruz ama artık bu işe dur demek için cezaların artması lazım. Bu e, şehit olan insanların e, bu kadar canla mücadele eden teşkilatın yangınla mücadele modülasyonunda artık bir farklılığa gitmemiz lazım. Türkiye'de şu ana kadar çıkmış yangınların yüzde elli sekizi kırsal alandan çıkıyor. Sorumlusu belediyelerimiz. Belediyelerimiz bu kırsal alan yangınında yoklar. Niye yoklar? Niye bu alanlarda da Orman Genel Müdürlüğü'nün e, personeli mücadele etmek zorunda kalıyor? Bu nedenle de yoruluyor, bıkıyor. Allah muhafaza böyle yangınlarda da canını kaybediyor. İki tane veri söylüyorum. Yargı sistemi değişmeli. İki, kırsal alanla belediyeler görevini yapmalı. Bu yük Orman Genel Müdürlüğü'nün personelinin üzerine yıkılmaktan kurtulmalı diyorum.
Yani o noktaların denetiminin de belediyeler tarafından da mutlaka sağlanması gerekir.
Kan, kanunen kırsal alandan sorumlu devlet birimi belediyelerdir. Ya o alanlarla mücadele edecek makine ekipmanını, teknik elemanını yetiştirecek ya da bu iş Orman Genel Müdürlüğü'ne verilecekse yüzde otuzla sorumlu olan Orman Genel Müdürlüğü yüzde doksan araziyle mücadele edemez.
O zaman bu kadar makine, ekipman ve insan kaynağı vereceksin. Model değişikliğine gideceğiz. Eğer buradan beni sorumlu kılıyorsan. Biz buna rağmen yüzde otuzluk kapasite gücümüze sahipken yüzde yüz orman alanıyla mücadele, yüzde pardon doksan Türkiye coğrafyasında yangınlarla mücadele ediyoruz. Belediyeler ise öz özleri sadece asfaltta seyahat ediyor. Araziye çıkan bir tane belediye arazözü gördünüz mü? Ama üzülerek ifade ediyorum, haberler yapılırken itfaiye müdahale etti diyor. İtfaiye orman yangınlarına, kırsal alan yangınlarına müdahale etmiyor. Neden? Orman Genel Müdürlüğü'nün arazözleridir, işçileridir, memurlarıdır. Ölenler de maalesef üzülerek ifade ediyoruz, AKUT'un, AFAD'ın, Orman Genel Müdürlüğü'nün çalışanlarıdır.
Evet.
Bu işe bir dur demek lazım. Belediyeler silkinip kendine gelmesi lazım. Orman Teşkilatı'nın bu noktadaki açıklarının eğer bir mücadele edecekse giderilmesi lazım.